topluca kurban alınıp kesilirken. Sual. Kurbanların vekalet yoluyla topluca kesileceği yerlerde, kurbanları satın alırken, kurban sahipleri adına satın almak şart mıdır? Cevap. Şart değildir. Bu lüzumsuz bir iş olur. Kurban satın alınırken, mesela bayram günü kesmesi vacip olan kurbanı almaya diye niyet etmeli. Adaksa, akikaysa, nafile ise, ona göre niyet etmelidir. Artık keserken tekrar niyet etmek şart değildir. Satın alırken hiç niyet etmese de olur. Fakat kesecek olanı vekil ederken niyet etmelidir. İkisinden birisi yeter. Sual: Toplu olarak kurbanlıkları satın alan kimsenin kesim yapılmadan önce kesim yaptıracak kimseye birer birer satış yapması gerekir mi? Cevap: Hayır gerekmez. Bu da yukarıdaki gibi lüzumsuzdur. Vekil asıl gibidir. Vekil, vekalet verenden para alsa da almasa da, onun adına kurban keserse, kurban sahih olur. Mutlaka para alması da lazım değildir. Vekil, hayvanları kesene, vekalet vererek kestirebilir. Hepsi bu kadardır. Ama şöyle yapılsa da olur. Görevli, satın aldığı kurbanlara birer numara bağlar. Vekil asıl gibi olduğu için deftere yazdığı her numaraya bir kurban sahibinin ismini yazar. Her numaralı hayvan kesilirken sahiplerinin ismini söyleyerek kasapları vekil eder. Yahut numara yazılı kağıdı kasaplara verir, bunları bu şahıslar adına kesmeye seni vekil ettim diyebilir. Kesene kurbanı satmak lüzumsuz bir iştir. Asıl gibi olan vekil zaten bunları satın almıştır tekrar birilerine satması gerekmez satın aldığı hayvanları kestirmesi yeter